Arkadaşlar bu oyun çok eskiymiş ve oyun 7 yıl önce çıkmış. Ben yeni sanıyordum bunu. Aman Allah'ım ne kadar da hızlıyım. Neyse arkadaşlar. Ne haber arkadaşlar? OYUN Avcı ama hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Retail Tycoon'un ikinci bölümündeyiz. Bugün arkadaşlar çılgın şeyler yaptım ben yani. Şimdi sizlerle göstereceğim bunu. İlk önce benim yaptığım şeyler vardı arkadaşlar. Onları bir yükleyek gene. Evet, yüklendi. Arkadaşlar gördüğünüz gibi ben baya baya büyük bir yer yaptım. Şimdi ilk önce iki yanda da bir yer var değil mi? Şu yanı görüyor musunuz? İşte buraya arkadaşlar marketi büyüteceğim. Daha bir şey koymadım. Temizlikçi var sadece burada. Ondan sonra diğer yanında arkadaşlar şu kapının içerisinden geçiyoruz. Şuraya bir kapı koydum. Bak arkadaşlar şuraya büyüteceğim zaten. Ama kapıya geçmeden önce video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şimdi giriyorum. Hop, girmedi. Tam tam giriyor. Hemen arkadaşlar girdiğimizde burası arkadaşlar bizim yönetim yerimiz. Yani burada reyonları falan dolduruyoruz. Burada yönetici var. Selamünaleyküm. Güzel mi burası? Lan ya abi içime girdin ya. Bir git. Kovacağım ha sen böyle giderse. Bu da böyleydi arkadaşlar. Üçüncü bölümde devam. Üçüncü bölümde bunu genişleteceğiz şimdi. Şimdi genişletmeyeceğiz de. Gördüğünüz gibi gene aynı her şey, onu saymazsak. Bir de yanında bir yer var arkadaşlar. Bakın arkadaşlar bu arada mobilyaya geldiğimiz en üstte kayıt ol var ya, yani kasiyer demek. Kendi kendine ödeme kasası da şöyleymiş arkadaşlar. Ben yeni anladım bunu. Siz biliyor musunuz bilmiyorum. Ben kendi söyleyeyim. Arkadaşlar bunu koyduğunuzda müşteriler aldığı şeyleri kendisi oraya koyuyor. Kaç para ederse ödüyor ama bir şey söyleyeyim mi? Yani hiç gerek yok 2000. Çünkü arkadaşlar şimdi biz kasa kendimiz de bakarız. 2000, 1200. Eğer kendimiz bakmazsak zaten kasiyer 200 değil mi? 1400 para yapar onu yaparsak. Bence 2000'e gerek yok abi. 1400'e şurada kasayı al yani. Kasiyerle beraber daha iyi olur bence. Şimdi bu arada benim üstüm birazcık bulanık, hatalarla şu köşede de bana 2 point diye ödül verdi. Sürekli geliyor arkadaşlar. Abi niye aşağı bulanık? Neyse arkadaşlar hemen reyonları doldurarak şöyle video oyunu alak hemen. Video oyunu boşalmış. Her yer boş. 300 alak. Lan para bitti. Hemen şurayı koydu. Ha arkadaşlar otomatik koyuyor. Doğru ya, bizim yönetim yerimiz vardı. Arkadaşlar bu arada siz sadece eşyaları alıyorsunuz. Kendileri koyuyor da. Yani güzel bence yani. Bir de şunu aldım. Şu da yönetiyor onları herhalde.
Ya ben bunun ne işe yaradığını anlamadım ama buna bayağı bir para gitti arkadaşlar. Bu zaten masa, koltuk falan hepsi arkadaşlar 1500'dü. Buraya işçi tutmak da arkadaşlar 400'dü. O zaman yani buraya bir 1900 para verdim şu iki şey için. Yani birazcık kötü oldu. Şimdi bizim ilk önce bakın arkadaşlar, bu arada burada kapı koydum. Eğer bu video güzel like gelirse arkadaşlar burayı büyüteceğim ve buralara çok güzel şeyler koyacağım arkadaşlar. Lütfen like atıp abone olun. Şuradan geçebilir miyim acaba? Çok merak ettim. Hadi. Oo yok, geçemiyorum. Oo geçtim. Vallahi geçtim. Neyse. Bu arada şapkalığıma boşalmış da para yok. Abi hepsi gitti. Beyaz şapka vardı. Bunları yöneten böyle bassak acaba koyar mı? Koymaz çünkü bir şey yok. Şapka yok. O zaman abi yere kahve dökülmüş. Temizlikçi. Ha, şurayı temizle, ben mi temizlememi bekliyorsun? Hadi temizle şuraları. Kasiyerimiz de iyi ha. Kasiyerci buraya bakıyor zaten. O benim yüzüme ne oldu? Çok korkunç bir şey oldu, tövbe bismillah. Neyse arkadaşlar. Benim yüzüme sakın. Abi arkadaşlar bu oyundan çıkıp tekrar gireceğim. Hadi oyun bozuldu. Bir dakika. Arkadaşlar oyuna en baştan giriyorum şimdi. Yani niye böyle oldu bilmiyorum ama zaten bir kere daha girmiştim, böyle olmuştu arkadaşlar. Neyse zaten fazla önemli de değil de. Arkadaşlar Tycoon oyunun ismi hatta. Şimdi hadi oyuna girsin. Oyun zaten yaptığım şeyler geri gelecek. İlk önce hareket etmiyor, varlıklar yükleniyor. Şu tablo. Abi adamın ismi kırmızı mıydı? Az önce Red diye bir tane isimli birisi vardı. Helal olsun valla. Abi şu adam marketine bak ya. Adamlar çok güzel marketler kuruyor ya. Baksana şuna, yani tamam da bir üstünü yapmasa bile harbiden benimkinden daha iyi sayılır yani. Arkadaşlar arazi ala kendimize. Şu yanı bu arada biri sanmış, kim almışsa. Ama benimki de fena değil ha. Benim yerimde. Hemen şu araziyi alak arkadaşlar. Hemen alak seçenekler. Hemen yükle diyek arkadaşlar. Abi hızlı geldi ha. Ne güzel. Arkadaşlar düzeldi şimdi her şey. Bakalım yüzümüze, evet her yerimiz tertemiz. Güzel. Şimdi arkadaşlar oyunumuza başlayabiliriz. Şöyle bir içeriye girek. Abi bu reyonlar gene bomboş ya. Buraları da mı ben doldurayım?
Abi 200-300'e satın alacağız şunları ya. Aa, para yetmiyor. Niye yetmiyor? Abi yemek satın alacağız. Yemek aldık. Yapacak bir şey yok. Paramız buna yetiyor. Ama elektronik alırlarsa para çoğalır. Sadece 10 yiyecek satın alabiliyoruz arkadaşlar. Şu tedarike gidip gıda alamıyoruz değil mi? Abi otu. Zaten tanesi 50. Neyse arkadaşlar. Hemen şuraya falan bir bakak yani. Arkadaşlar video buraya kadar. Umarım beğenmişsinizdir. Video like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer bu video baya bir like gelirse arkadaşlar devamını çekeceğim. Bu arada şimdi abi müşteri kaynıyor burası. Para abi her şey bitmiş. Elektronik satın alak. Güzel para gelir. 250 oha. Abi bu kadar elektronik ne yapacak adamlar? Tedarike gir. Bu sefer ne alak? Şapka alak. 12 tane yeter mi? Daha 10 tanesine yetmiyor. Boş verin. Ayakkabı satak arkadaşlar. Ayakkabı nerede? Tabi paramız yetiyorsa. 10 tane yeter mi? Yetmez. Dondurulmuş gıda satacağız gene herhalde. Şuradan sipariş edek. Arkadaşlar video buraya kadar da umarım beğenmişsinizdir. Ha, bugün reyonlar bayağı bir boş kaldı ama harbiden. Çok az şeylerimiz kaldı. Ama arkadaşlar bir sonraki videoda buraya büyüteceğim. Hani hep dar diyorlardı ya. O dar diyenleri bulacağım ha. Artık dar diyenler olmayacak arkadaşlar. Bu arada yükseltmeye baktığımız arkadaşlar bir sonraki videoda belki şu tabelamızı 1000 lira birazcık daha büyütebiliriz arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay.